Merhabalar arkadaşlar. Bugün Firuze bizi gezmelere getirdi.
Bugün çok çok güzel bir...
Piknik alanımıza bakar mısınız?
Anne beni de çek.
Piknik alanımıza bakar mısınız?
Anne. Merhaba arkadaşlar. Öykü Atacan yemek
Diyeceğim.
Umay, İlay.
yemeyecek mi? Anne Öykü Atacan yemek yemeyecek mi?
Biraz sizi dolaştırmak istiyorum burada. Geçen sefer gittiğimizde video çekememiştim. Bu sefer şöyle güzel bir video çekelim. Bana niye veriyorsun? Sen anlatacaksın.
Hadi hadi sen anlat.
Sen tanıtacaksın buraları.
Hadi sen anlat. Şurada bir güzel bir kalbimiz var arkadaşlar.
Evet, burada fotoğraf çekineceğiz.
Cemilelerimiz var.
Anne.
Burada fotoğraflar çekineceğiz. Buraya Küçük Maldivler diyorlarmış arkadaşlar Kıbrıslılar.
Anne. Ben arkadaş.
Küçük Maldivler aynen.
Ben Öykü'yle
Evet, öyküler şuradaki labirentte oynuyorlar.
Tamam, bulacağız şimdi.
Bunlar labirent arkadaşlar.
Labirentin içinde oynuyorlarmış. Biz de labirente girelim.
Evet, şöyle şu şuradan göstereyim size labirenti arkadaşlar.
Aa, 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 aa. Gelin bakalım. Oh my God. Şuraya bakın.
Öyküler labirentte saklambaç oynuyor arkadaşlar. Atacağım biraz geriye anneciğim.
Anne labirente gidelim.
Anneciğim asılma lütfen. Lütfen.
Hadi labirente. Hadi. Haydi biz de labirente girelim.
Orada salıncak var. İster misiniz?
Nerede?
Arkanıza bir dönün. Gidiyoruz.
Hadi.
Karşıya doğru.
Çocukları gözümüz... Evet, labirentte dolaşıyoruz arkadaşlar. Önde Firuze ablamız video çekiyor. Beni kıskanmış olabilir. <laughs>
Hadi gelin bir yere gideceğiz.
Beni kıskanmış olabilir. Ben video çekiyorum diye video çekmeye başlamış olabilir.
Evet arkadaşlar.
Her şey mümkün. Kıskandı, hemen kamerasını çıkardı. Görüyorsunuz. <laughs>
Evet, Öykü'yle
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Umay, Atacan'la İlknur'la İloş.
Merhabalar arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet. Güzel kızlarımız ve yakışıklı oğlumuz.
Biz hepimiz kaçacağız. Siz bulacaksınız.
Bir dakika yanıma gelir misiniz? Hadi bakalım bir yere kadar gidip geleceğiz. Hadi bakalım.
Ben bu sancağa gideceğim.
Nereye?
Tamam.
Maldivleri seyredeceğiz, şey gezeceğiz. Hadi gelin bakalım.
Maldivleri gezmeye gidiyormuşuz.
Evet, Maldivleri gezeceğiz.
Bir tane.
Onlar kalsın Atacan, hadi gel.
Anne.
Hadi gel Atacan.
Birazdan biz çok yorulurduk. Ben nefes, nefes alamıyorum. Ben de valla.
Koş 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 Atacan. Atacan gitti bizim piknik sepetimizi karıştırıyor.
Ben bunlardan
Bir şeyler alıp geliyor şimdi.
Bunlar çok güzel, baksana parlıyorlar.
Bakalım ne alacak.
Evet. İstiyorsan alabilirsin.
Çocuklar da yoruldu, oturuyor, bizi bekliyor.
Anne bak.
Hadi gel Atacan.
Nerede o senin?
Sonra sonra bir yere kadar gidiyoruz dedim anneciğim.
O yeşil.
Bak yemekten
Galiba Anne sen bu taşları tut.
Uçsuz bucaksız Akdeniz. Ama dünyanın en güzel manzarası burada.
Çantama git.
Arkadaşlar dünyanın en güzel manzarası.
Buradan şimdi.
Hayır, bunları almıyoruz.
Ama
Bunlar buranın, buraya ait. Bir tane alın alıyorsanız bir tane. Öyle Umay, ellerini doldurmak yok. Bir tane.
anne doldurmuyorum zaten.
Doldurmuşsun.
Ee, oynuyorum. Ya ben,
Kıbrıs'a gelip taşları... <laughs>
Hadi koşun koşun, sizi gezmelere götüreceğim.
Nereye gideceğiz?
Hadi gelin de göstereyim.
Hadi bizi gezmeye götürecekmiş. Taşları bırakın. Taşları bırakın.
ben bir tane aldım.
El ele el ele, arkadaşlarının elini tut
Tamam, bir tane alabilirsin.
Anne bir tanesini tut.
lütfen. Lütfen arkadaşların elini tutar mısın?
Bir tane.
Atacan.
Ben tutayım.
Atacan herkesten önce gitti.
Ay sen tutsana. Sen tut bana.
Ne güzel şurada arkadaşlar dizilmiş, yavaş yavaş geliyorlar.
Anne ben bunu cebime koyayım.
Cebime koy.
Anne koyayım.
Ver.
Gibi önde yürüyor.
Dur cebine koy. Aa, Atacan. Arkadaşlar Atacan denize inmeye çalışıyor.
Koydum. Koyamam mı?
İnmeyeceğiz. Denize gitmiyoruz çünkü. Atacan geri döner misin lütfen? Tamam, başka yere gidiyoruz. Başka yere. Hadi bu tarafa gidelim. Bir de bir, biraz bu tarafı keşfedelim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi size perfect bir manzara gösteriyorum.
Güzel mi? Beğendin mi Umay?
Evet arkadaşlar.
Perfect.
Bugün biz gezmelere
Evet, sonra parkta oynayacağız.
Mükemmel.
gidiyoruz.
Oraya girme. Oralar dikenli.
Atacan gel bak kedi var.
Burada kedi mi varmış?
Mükemmel.
Evet, güneşleniyor. Ne güzel.
Öyle bakayım.
Her taraf biberiye.
Bak güneşli.
Mükemmel kokuları var.
Deriye.
Mükemmel.
Hadi. Hadi gidiyoruz, devam ediyoruz.
Bakar mısınız?
Atacan.
Fevkalade.
Anne hatırlıyor.
Şuralarda ne var acaba?
Tekrar aa, biz de giymiştik.
Fevkalade. Mükemmel arkadaşlar. Bakar mısınız? Bayıldım ben.
Atacan.
Atacan, dur annem. Dur, dur.
Atacan da onlar.
Dur. Atacan koştu gitti.
Şimdi bu, şimdi bunlar birbirini yemeyecekler mi?
Umay koştu gitti. Şimdi birbirini yakalayıp birbirini yemeyecekler mi? Burada çıkış, gelir misiniz buraya?
Şu manzaraya bak.
Buraya gelir misiniz? Evet, şu kalp bizim girişimiz oluyor.
Vay.
Bak kalp yapmışlar.
Evet.
Hmm, kapının güzelliğine bakar mısınız? Kapının güzelliğine bakar mısınız?
Kapının güzelliğine bakın. Aynen arkadaşlar.